Kırıkkale Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak hazırladığımız bilgilendirme sunumumuza hoş geldiniz. Bu çalışmamızda Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği'nin en önemli konularından birine, yani kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla eğitim uygulamalarına odaklanacağız. İlgili yönetmelik maddelerini hep birlikte adım adım ve net bir şekilde ele alacağız. Peki bugün neleri konuşacağız? Yol haritamıza bir bakalım. İlk olarak yönetmeliğin yirmi ikinci maddesiyle genel çerçeveyi çizeceğiz. Sonrasında yirmi üçüncü maddeye geçip tam zamanlı uygulamanın esaslarını inceleyeceğiz. Üçüncü bölümde belki de en çok merak edilen konu olan değerlendirme esaslarını, yani yirmi dördüncü maddeyi detaylandıracağız. Son olarak da yine bu madde kapsamında yer alan özel durumlar ve muafiyetler konusuna değineceğiz. Evet, o halde ilk bölümümüzde başlayalım. Genel çerçeve. Konumuzun yasal temelini oluşturan yirmi ikinci madde, kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla eğitimin ana prensiplerini ortaya koyuyor. Yönetmelik bu eğitimi çok net bir şekilde tanımlıyor. Diyor ki, özel eğitim ihtiyacı olan bireylerin akranlarıyla birlikte eğitim görmesidir. Ancak burada altını çizmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Bu süreç ancak ve ancak Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporuyla resmiyet kazanır. Yani bu rapor kaynaştırma eğitiminin başlangıç anahtarıdır. Peki yönetmeliğin yirmi ikinci maddesi pratikte okullara ne gibi sorumluluklar yüklüyor? Birincisi, bu eğitimin tam zamanlı olabileceği gibi yarı zamanlı da olabileceğini söylüyor. İkincisi ve en önemlisi, kaynaştırma öğrencisi bulunan her okulda bir bireyselleştirilmiş eğitim programı yani B E P geliştirme biriminin kurulmasını zorunlu kılıyor. Hatta bu birimin öğrenci davranışlarını değerlendirme ve disiplin kurullarıyla işbirliği içinde çalışması gerektiğini de belirtiyor. Şimdi gelelim işin uygulama kısmına. Yani tam zamanlı kaynaştırma eğitimi nasıl yapılır sorusunun cevabına. Bu sorunun yanıtını yönetmeliğin yirmi üçüncü maddesinde buluyoruz. Bu maddenin temel ilkesi aslında oldukça basit. Öğrenci kayıtlı olduğu okulun programını takip eder, tıpkı diğer arkadaşları gibi. Ancak bu genel program temel alınarak öğrencinin ihtiyaçları doğrultusunda bir B E P, yani bireyselleştirilmiş eğitim programı hazırlanır. Yani ana müfredat aynı kalır ama öğrencinin yolu B E P ile kendisine özel hale getirilir. Ve işte yönetmeliğin yirmi üçüncü maddesinin en bilinen ve en net kurallarından biri. Bir sınıfta kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla eğitim gören en fazla iki öğrenci bulunabilir. Bu, eğitimin verimliliği için konulmuş kesin bir sınırdır. Peki ya özel eğitim okullarındaki kaynaştırma uygulamaları? Yönetmelik bu durumu da özel olarak düzenlemiş. Bu okullarda açılan sınıflarda mevcut okul öncesi eğitimde en fazla on dört, diğer kademelerde ise en fazla on beş öğrenci olabilir. Ve bu mevcudun içinde en fazla beş öğrenci özel eğitim ihtiyacı olanlardan oluşabilir. yirmi üçüncü madde okullara da çok net görevler veriyor. Okul yönetimi öğrencinin ihtiyacına uygun fiziksel düzenlemeleri yapmakla yükümlü. Okulda mutlaka destek eğitim odası açılmalı ve belki de en önemlisi mezun olan öğrenci diğer akranlarıyla birebir aynı haklara sahip bir diploma alır. Bu yönetmeliğin eşitlik ilkesini ne kadar önemsediğinin bir göstergesi.
Geldik en kritik başlıklardan birine, değerlendirme. Hem velilerin hem de öğretmenlerimizin en çok sorduğu sorular bu alanda yoğunlaşıyor. Yönetmeliğin yirmi dördüncü maddesi kaynaştırma öğrencilerinin başarısının nasıl ölçüleceğini ve notlarının nasıl verileceğini detaylı bir şekilde açıklıyor. İşte bu cümle yirmi dördüncü maddenin ve tüm değerlendirme sürecinin temel taşıdır. Öğrencinin başarısı, sınıfın genel başarısına veya diğer öğrencilere göre değil, sadece ve sadece kendisi için hazırlanan bireyselleştirilmiş eğitim programındaki hedeflere ne kadar ulaştığına bakılarak ölçülür. Not verirken referans alınacak tek belge, öğrencinin kendi B E P'dir. Yönetmelik, değerlendirmenin adil olması gerektiğini vurgular. Bu yüzden sınavların süresi, ortamı, hatta yöntemi bile öğrencinin engel türüne, gelişim özelliklerine ve eğitim performansına göre uyarlanır. Gerekirse ek süre verilir, farklı materyaller kullanılır. Ve unutmayın, bu haklar merkezi sınavlarda da geçerlidir. Gerekli tüm tedbirler alınmak zorundadır. Şimdi son bölümümüze geçiyoruz. Yine yirmi dördüncü madde kapsamında yer alan bazı özel durumları ve muafiyet haklarını ele alacağız. Bunlar da hem aileler hem de okul idareleri için bilinmesi gereken önemli detaylar. yirmi dördüncü madde, belirli tanılara sahip öğrencilere yabancı dil dersinden muafiyet hakkı tanır. Kimler bunlar? İşitme yetersizliği, zihinsel yetersizlik veya otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler. Ancak bu muafiyet otomatik olarak uygulanmaz. İki şartı vardır. Birincisi velinin yazılı talebi, ikincisi ise okulun B E P geliştirme biriminin bu talebi uygun görmesi. Madde yirmi dört, farklı yetersizlik türleri için de özel değerlendirme kuralları getirir. Örneğin, görme yetersizliği olan bir öğrencinin sınavında resimli bir soru varsa, bu soru ya öğrenciye betimlenir, ya kabartma yazıyla verilir ya da eşdeğer başka bir soruyla değiştirilir. Benzer şekilde, motor becerilerde güçlük yaşayan bir öğrenci, velisinin yazılı talebiyle beden eğitimi, müzik gibi derslerin uygulamalı bölümlerinden muaf tutulabilir. Şimdi de sıkça karşılaştığımız bir soruya yönetmeliğin cevabını arayalım. Kaynaştırma öğrencisine ilkokulda sınıf tekrarı yaptırılabilir mi? Yönetmeliğin yirmi dördüncü maddesi bu soruya evet diyor, ancak iki net koşul sunuyor. Birincisi, velinin yazılı bir talepte bulunması gerekiyor. İkincisi ise B E P geliştirme biriminin toplanıp bu talebi karara bağlaması lazım. Ve çok önemli bir not, bu hak öğrencinin ilkokul hayatı boyunca sadece bir defaya mahsus olarak kullanılabilir. Toparlayacak olursak bugün incelediğimiz yönetmelik maddelerinin ortak bir amacı var. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerimizin akranlarıyla bir arada onlar için en etkili ve en adil koşullarda eğitim almasını sağlayacak yasal ve yapısal bir çerçeve oluşturmak. Bu yasal çerçeveyi paylaştıktan sonra sözü size bırakmak istiyoruz. Lütfen düşünün, bu yönetmelik maddeleri sizin veya öğrencinizin eğitim hayatı için ne ifade ediyor? Bu hakları ve sorumlulukları bilmek, eğitim sürecini daha verimli yönetmenize nasıl yardımcı olabilir? Bu sorular, doğru adımları atmak için en iyi başlangıç noktasıdır. Kırıkkale Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak hazırladığımız bu çalışmayı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.